Evet. Maşallah subhanallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar. Bugün bereketli bir günden diyelim daha doğrusu, herkese selamun aleyküm. Bugün arkadaşlar sabah ahıra geldik babamla beraber. Bir de baktım ki arkadaşlar buzağımız olmuş. Buzağımız doğmuş yere, annesi eşini falan yani şeyini düşertmiş kendi başına. Dedim bir doğum videosu çekeriz ama nasip olmadı. Geldim doğmuş hayvan. Ortalıkta dolanıyor. Buralarda çok pisti. Allah'a şükür, demek ki Allah veren de rızkı falan sormuyor, sorgulamıyor. Kendi başına baktım ki dana orası aşırı derecede suluydu. Affedersiniz, sidik vardı ama fakat ne oldu? Dediğim gibi geldiğimizde baktığımızda hayvan yürüyor. Demek ki Allah veren de sormuyor arkadaşlar. Şu an hayvanımız ayakta, ayaklandı. Kusura bakmayın, bugün tripodumuz yok yanımızda. Simental alacası erkek danamız o, buzağımız oldu arkadaşlar. Bugün bakın yürümeye başladı tosunumuz. <laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu erkek bir dana. Göbek kordonunu da kendi kendine koparmış. Tentirdiyor sürdüm ben. Şöyle arkadaşlar göstereyim size buzağı. Bakın erkek. Şuradan görebiliyor musunuz? Böyle kendi başına geldim, yürüyor. Demin de uyuyordu, yatırdım. Şimdi arkadaşlar hayvan doğduktan sonra ne müdahalesi yapılır hayvana onu anlatacağım. İlk olarak hayvanınız arkadaşlar ağız sütü dediğimiz bir süt var. Onu emzirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hayvan zaten arkadaşlar bakın bu hamde biraz tabii çifteliyor ama şu an mesela bakın çifteler ama bu danasını koyuyor. Fazla da yani öyle bir şey, bakın şu an sağdım. Elimin ucunda, flash'tan belki göremeyebilirsiniz de. Bakın elimin ucunda var bir tane. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hayvanımıza dediğim gibi en başta en önemli şey olan ağız sütünü vermek zorundayız. Ağız sütü de ne? Demin göstermiş olduğum gibi elimde hayvan bakın memişlerini tutup yiyor hayvanın şu anda. Bakın. Yavaş yavaş hepsini emiyor. Karnını da doyurmak üzere diyelim biz ona. İşte arkadaşlar hayvancılık yapmak isteyen arkadaşlara bunlar güzel bilgilendirici inşallah videolar olmuştur. Lütfen abone olalım. Şimdi arkadaşlar hayvanımıza ne veriyoruz biz doğumdan sonra? Bu çok önemli.
Bakın ben şöyle yoğurt kabıyla 3 kilo ortalama bir su getirdim. Kaynamış su bu tabii ki. Aşırı derecede kaynamış. Şöyle kapağını açamadım. Bir açalım kapağını. Heh. Sıcak su arkadaşlar. Buharlar çıkıyor. Belki kameranın önünü de şey yapabilir. Şimdi bunu nasıl vereceğim? Hayvan arkadaşlar tabii bu sıcak suyu vermeyeceksiniz direkt olarak. Şu an kurunumuzun içinde akşamdan beklemiş. Duru su, kaliteli, sıcalmış, biraz daha ılık. Mesela birazını tökelim. Tam doldu yani. Bakın yarısına kadar soğuk su ve üstüne de kaynar suyu töküyorum. Yani amaç burada ılıtmak. Bakın görüyor musunuz nasıl buhar çıktığını? Elimi yakıyor yani, öyle sıcaklıkta bir buhar. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Bakın buzağımıza da ne kadar ağız sütünü emzirirseniz iyi. Ama 2 ile 3. günün fazla sütünü emzirmeyin. Hayvanınızda ishal sorunu yapar ve buzağınız ölümle sonuçlanır. Bu hayvan doğdu mesela 6.30'da gecenin. Ondan dolayı şimdi arkadaşlar bu biraz daha da sıcak oldu, ılındı. Üstünü de tamamlayayım ben şöyle sizlerle konuşurken. Kusura bakmayın, tripodu evde unuttum. Danayı da bırakıp gidemiyorum eve. Videoda titreme olur illaki. Baştan özür dilerim sizler için buna. Bakın ineğin annesi de zaten şey yapıyor orada. Şöyle dolduralım arkadaşlar bunu. Evet doldurduk. Ilımış. Bakın mesela ılık şu anda bu su. Hayvanımıza koyacağız. Bu çok önemli. Hayvanın kaybetmiş olduğu suyun falan şeyini yapıyor. Bunun içirmeniz çok önemli hayvana. Aşırı derecede önemli. Hayvan kendi kaybetmiş olduğu sıvıyı falan burada toparlar yani. Ama ılınmış olması daha iyi. Hayvanın şimdi içerileri ağrıyor. Bir de arkadaşlar şu önemli. Hayvanınızın mesela bakın kuruladı. İneğim yaladı. Bazı şuralar kurumamış da buraları da yalar akşama kadar. Yani epey bir kuruttu danayı. Simental alacası, kafası beyaz. Vücudu kahverengi, ayaklarında da var biraz beyazlık da şu an pislenmiş görünmüyor. Erkek dediğim gibi dana. Maşallah koyduk arkadaşlar bunun ismini. Başta da belirteyim. Belki şeyin başlığına da bunu koyabilirim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ineğimiz suyunu içiyor. İnek de değil arkadaşlar, bu hamdüye.
Mesela arkadaşlar burada anlatmak istediğim çok önemli bir konu var sizlere. O konu da şu. Hayvanınızın üstünde olan şu sıvı doğduktan sonra bunu hayvan yalarsa, ben birkaç profesörden duydum. Birkaç çoban arkadaşımızın da YouTube kanalını takip ediyorum. Onları da izledim. Onlar da mesela teyit ediyor, yani doğruluyor. Belli ki doğru bu bilgi. Hayvan yaladı mı içinde mesela oluşan şeylere iyi geliyormuş. Mesela bakın tertemiz etti. Şimdi o ılık suyu verdikten sonra burada da ılımış bir su var. Yani bu da fazla bir şey yapacağını zannetmiyorum. Şöyle bir kova daha verdiniz mi karnı doyar. Bakın ne kadar çok su içiyor, görüyorsunuz değil mi? Hayvanınıza da arkadaşlar doğduktan sonra iyi bakın. Burada yoncayla karışık kaliteli dağ otu var, bizim yaylamızın otu. Şu an arkadaşlar bizim bölgemizde en kaliteli ot bizim yaylanın otu. Ben onu veriyorum. Maşallah arkadaşlar, hayvan da oklu bir hayvan. Dediğim gibi şu suyumuzun kabını koyalım. Ya ılık vermenizi tavsiye ederim. Biz her sene öyle veriyoruz. Şuraya koydum. Bakın arkadaşlar bu tablo doğumdan sonra sizler için gerçekten önemli olması gereken bir tablo. Hatta bunu sizlere ekran fotoğrafı alayım. Bunu koyalım ekran fotoğrafına ki direkt böyle yapın. Hayvanınızı ilk gün emdirebildiğiniz kadar emdiriniz. Bu çok önemli. İlk gün yani emdirebildiğiniz kadar alasına ağız sütünü doyana kadar karnı emdirmenizi öneririm. Ama 2 ile 3. günü fazla önermem. 4. günden sonra hayvana dokunmaz. Çünkü 2 ile 3. gün ağız sütünden bulama yapıyor. 2 ile 3. gün, 4. günde normal süte dönüyor. Bizim sağıp içtiğimiz süte dönüyor ortalama 4-5 günden sonra. Bakın hayvanımız doydu 2 kilo suyla. Demin yalamıştı dibini. Şimdi öbür ineğimizi de daha bugün koy vermeyeyim. Şimdi elimde şey var, ona da buradan hemen bir takviye yapayım. Çılbır ineğimiz de doğacak. Bunun da inşallah videosunu atarım doğduktan sonra. Şimdi arkadaşlar mesela hamdüyede de şöyle bir sıkıntı vardır. Yapacak arkadaşlara sesleniyorum buradan. Hamdüye doğduktan sonra arkadaşlar bakın bu içmedi. Demek içmiyor. Dün akşam vermiştim. Demek bugün içmedi hayvanımız. Şöyle suyu da zayi etmeyelim. Tökelim kuruna. Akşam gelen otlaktaki hayvanlarımız yer, içer. Dediğim gibi hamdüyede sıkıntı, mesela karnını doyurdu şu anda hayvanımız, buzağımız.
Hayvanımız karnını doyurdu dediğim gibi buzağımız. Bazı hayvanlar da işte ham düve dediğimiz bilmiyor arkadaşlar hayvanı. Bu mesela aklı başında bir inek olduğundan dolayı hayvanı hiçbir şekilde şey yapmadı. Altını aldı. Bu iyi bir özellik. Bazısı arkadaşlar ayağını çizpite atıyor. Bu da atıyor ama bir iki taneyle doğduktan sonra öyle fazla olmadı. Mesela ben elimi götürdüğümde bazen atıyor bazen atmıyor. Yine akıllı inekmiş. Hayvanımızın karnı doydu. Bunlar şimdi bir kesmelik yapacağız. O videoyu da ayrı bir videoda yapıp yayınlayacağım. 2-3 güne inşallah onu da yapar yayınlarım diye düşünüyorum. Mesela bakın meme yarıyor. Yavrum benim, oğlum benim, oğluşum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah ya. Annesi de hiçbir şey demiyor buna ya. Bakın o kızıyor. İşte böyle bir video yapayım dedim. Sizlere de göstereyim köy hayatını. Ya bereket arkadaşlar. Sabahın bereketi. <laughs> Videonun girişinde de dediğim gibi. Bu da dolanıyor. Atları bakın kepek yaydım böyle. Kaç senedir yapıyorum, iyi geliyor yani. Hayvanımızın üstünü de ahırımız biraz soğuk. Örttüm bir bezle. Sıcaklattım. Yani hayvanı şey yaptım. Bakın adımlarını falan iyi atıyor buzağımız. Maşallah ayakları falan da iyi. Kaliteli. Maşallah demeyi unutmayalım tekrardan. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı anlatmak istediklerim. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olup like atarak desteklerinizi kesinlikle bekliyorum dediğim gibi. Ben bununla ilgileneceğim arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.